Şu anda toplumun ilim ehline, hocalara çok büyük ihtiyacı var. Şimdi bilmiyor. <laughs> Adam tarikata girmiş ama hangi ayetin, hangi hadisin ne anlama geldiğini, emrinin ne olduğunu bilmiyor. YouTube'u açıyor, Google'ı açıyor, interneti açıyor. Bir profesörün, bir akademisyenin bir konuşmasına denk geliyor. Kafa karışıyor, gidiyor. Allah bulak olup gidiyor. Bana geliyor arkadaş, alakası yok diyorum. <laughs> Sana ne anlatmış? Sen bunu nereden dinledin? Yok böyle bir şey. Kur'an'da yok, böyle bir ayet yok. Böyle bir ayetin böyle bir anlamı yok yani. Olmayan bir anlam. Adam Arapçayı bilmiyor çünkü zavallı. Dil bilmiyor. E tercüme desen tercümeler zaten ayrı bir afet. Hiçbir tercüme. Birisini tutturmuş, oturmuş. Müslüman temiz bir arkadaşla tartışıyor. Bir ayeti getirmiş, koymuş gündeme. Bu ayette diyor işte cariyelikle ilgili bir ayet. Şöyle söylüyor, böyle söylüyor falan. Şimdi arkadaşımız çok temiz, iyi niyetli bir arkadaş ama bilmiyor. Bilmediği için de bir şey diyemiyor, bocalıyor. O ayetin içinden o olayı çıkarmaya çalışıyor filan. Bunu dinledim sonra dedim ki ya kardeşim bak, Kur'an'da hiçbir ayetin hükmü yoktur. Böyle bir anlayış yok İslam anlayışında. Kur'an'ın hükmü vardır. Herhangi bir ayetin meali vardır. Meali kelimesine karşılık verilir. Ama Kur'an'ın ayetinden şu hüküm çıkıyor dediğin an o altı bin altı yüz altmış altı ayetin hepsinin o anda senin aklında olması gerekiyor. Doğru mu? Yani çünkü Kur'an'ın hükmü var. Ayetin hükmü yoktur. Bunu unutmayın. Bir size bir gün karşınıza çıksa şu ayette Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor, bu ayetin hükmü budur dese hiç dinlemeyiniz. Deyin ki Kur'an'ın hükmü bana lazım. Kur'an'ın tümünün verdiği bir hüküm vardır. O ayet başka bir yerde Allah-u Teala onu açıklamıştır belki. Allah-u Teala belki o ayetin hükmünü başka bir ayette kısıtlamıştır, daraltmıştır. Belki Cenab-ı Allah o ayetin emrettiği şeyi bir başka ayette kaldırmıştır. Lafız kalmış ama hüküm neshedilmiştir.